Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. kırk dokuz günde T Y T Türkçe kampında geldik kırk dördüncü güne. Adım adım gidiyoruz, sindire sindire gidiyoruz, hakkını vere vere gidiyoruz. İçiniz çok rahat olsun, bu kamp sonunda ciddi anlamda uzmanlaşmış olacaksınız Türkçe konusunda. E o zaman vakit kaybı yok, kırk dördüncü günde bakalım, hemen ders notlarını elinize alalım. kırk dördüncü günü açalım, oradaki sorunun taktiğini alalım. Sonra soru bankamızdan, kamp bitirme kitabımızdan oba sorularımızı çözelim, ödevlerimizi yapalım hocam. E o zaman haydi başlasın. Evet arkadaşlar, ders notları kitabımızı açtık. kırk dördüncü günde bakalım ne diyor bize. Parçada geçen bir bilgiyle alakalı seçenek istenirse. Ha, bu bir soru tarzı. Yani bize bir metin verip de burada anlatılanla aşağıdakilerin hangisi ilişkilidir, ilgilidir diye sorulursa ya da parçadaki görüşle, dikkat lütfen, örtüşen seçenek istenirse, orada bir görüş var, o görüşle örtüşen bir seçenek istenirse, bir metin veriyor mesela, burada bir şey anlatıyor. Aşağıdakilerin hangisi bu parçadaki görüşle örtüşmektedir, aynıdır demek istiyorsa, ne olursa olsun diğer sorular gibi önce seçenekle başlamak inanılmaz ilaçtır. Ama hemen hemen her videoda söylüyorum, hemen hemen her videoda vurguluyorum. Hocam ben metinle başlıyorum ve hızlı çözüyorum diyorsanız metinden gidebilirsiniz. Hızlı çözemiyorsanız, yani hızdan kastım bir dakikanın altıdır arkadaşlar. bir dakikanın üstüne çıkıyorsanız artık o soru ölmüştür. bir dakikanın altında çözebiliyorsanız, eğer metinle gidiyorsanız tamam, hiç sorun yok. Ama bir dakikanın üstüne garanti çıkıyorsanız bu taktik ilaç gibi gelecek. Yani mutlaka önce seçeneklere bakılmalı, anahtar kelimeler bulunmalı ve metne geçilmeli. E o zaman vakit kaybetmeyelim. Gelin isterseniz kamp bitirme kitabımızdan hemen bir görelim bakalım soruları nasılmış. Evet arkadaşlar, soru bankamızdan kırk dördüncü güne geldik. Soru tipine hemen bakalım. Bu parçaya göre diyor, bir eserin sanat eseri olarak kabul edilmesi aşağıdaki hangisiyle ilişkilidir? Yani bir esere sanat eseri diyeceksek, dememiz gerekiyorsa ne olmalı? Hemen şıklara bakıyorum. Sanatçının öznel gerçekliği yakalayabilmesi, öznel gerçekliği yakalamak, ele alınan nesnedeki güzelliklere dikkat çekmesi, güzelliklere dikkat çekmek, nesneyi hiçbir değişikliğe uğratmadan anlatabilmesi, değişikliğe uğratmamak, sanatçının iyi bir eğitim almış olmasıyla diyor, iyi bir eğitim almış olmak, belirli bir sanat ekolünün ilkelerine uygunluğu, sanat ekolünün ilkelerine uygunluğu. Şimdi bir iki tanesi aklımda ama bir daha bakıyorum şıklara. Öznel gerçeklik, <clears throat> güzelliklere dikkat çekme, <clears throat> değişikliğe uğratmama, iyi bir eğitim almış olma ve sanat ekolü. Bakalım, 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 bakalım. Bilim insanı mevcut olanla bağ kurarken onu doğru olarak olduğu gibi kavrayıp algılamasını engelleyebilecek bir inanç, tutum gibi öznel ögeleri paranteze almak zorundadır. Sanatçının ise mevcut nesnesine aynen sadık kalmak ve onu değiştirmeden olduğu gibi yansıtmak gibi bir sorunu yoktur. Sanatın gerçeklik karşısında bilimin kabul edemeyeceği bir konumu vardır. Sanat yalan söyler, gerçeği yansıtmaz. Sanatçı zamanın aynası olamaz. Eğer yansıtma terimi kullanılacaksa olmadığı biçimde yansıtmadan söz etmek yerinde olur. Evet, kendine özgü olma var, yani öznellik var. Bence bana göre var metinde. Doğal olarak doğru cevabımız tabii ki öznel gerçekliği yakalayabilmesi vurgusu olan A seçeneği olacak. Bunu çözümlerden de izlemeniz, dinlemeniz mümkün. Sayfa yüz altmış altı, yüz yetmiş altıdayız. yüz yetmiş yedi size ödev olarak verilecek. Evet arkadaşlar, hemen örnek sorumuza bakalım. Ne diyor bu parçaya göre? Selin Gürol'un başarılı olması aşağı hangisiyle ilişkilidir? Şimdi başarılı olmasının ilişkili olduğu şeyi soruyor. Hocam sürekli söylüyorsunuz. Ya metinden gitme alışkanlığınız varsa metinden gidin, şıklarla uğraşmayın diye.
Şıklarla uğraşacaksanız eğer metinle gittiğinizde zaman kaybı yapıyor olmanız lazım. Yani çok zaman kaybediyor olmalısınız ki seçeneklerden gidebilesiniz diyorsunuz. Peki siz metinden başlasanız nasıl çözersiniz? Bakın arkadaşlar, metinden ben başlıyor olsam, metin alışkanlığım olsa, şıklardan değil de metni okuyarak başlıyorsam nasıl hızlı çözeriz? Bakın başlıyorum. Klarnet sanatçısı Selin Gürol, Türkiye'de Fransız klasik müzik alanında verilen klarnet eğitimi Fransız ekolüne dayandığını fark edip eğitimini tamamen tamam Fransız ekolüne dayandığını fark ediyor ve orada eğitimini tamamlıyor. Güzel. Önce Nice Devlet Konservatuvarı'nda lisans yapıp buradan mükemmeliyet derecesiyle mezun oldu. Güzel, derecesi oldukça yüksek diyor. Solistlik ve orkestra uzmanlığını perçinlemek üzere Lozan Müzik Üniversitesi'nde yüksek lisansını tamamladı. Her yıl sadece bir kişinin yüksek kabul edildiği Zürih Operası seçmelerini de başarıyla geçti. Zürih Filarmoni'de staj yapıp sonrasında Zürih Sanat... Yani tamam, ben olayı anladım. Şu. Oldukça iyi bir eğitim almış. Tamam, Fransa'da olduğunu fark etmiş. Fransa'da eğitim almış. Derecesi de oldukça yüksek. Tamam, sonra da diyor ki dünya ünlü klarnet sanatçılarıyla birlikte çalışma fırsatı bulmuş. Bitti. Metnin özü bu. Ben metinle başlıyor olsam, varsa böyle bir alışkanlığınız hocam ben ne olursa olsun ne anlatırsanız anlatın ben metinle başlıyorum kardeşim diyorsanız eğer, anahtar kelime avını orada yapmak zorundasınız. Yani mutlaka metinden böyle birkaç kelimeyi tak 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 almalısınız. Aldık hocam. Geçiyoruz seçeneklere. Klasik müziğin en yetenekli olduğu alanda çalışmasıyla en yetenekli olduğu alanı o muymuş bilmiyoruz ki. Bunu geçtik. Yetenek metenek geçmiyor. Bu yetenekli bir kişi anlıyoruz ama geçmiyor. Benim yeteneğim şu, ben onu dinleyeyim. Hayır. Eğitim alacağı alan ve ülke ile ilgili bilinçli davranmasıyla bitti. Metnin başından sonuna ne dedi? Şunu fark etti, Fransa'da eğitim aldı, şunu yaptı, şunlarla birlikte oldu. Yani çok önemli şeyler yapmış ama bunların hepsini bilinçle yapmış değil mi? Yani ülke seçmiş falan fistan. Bunlar çok önemli. Bursa çok yerinde. Solistlik ve orkestra uzmanlığı alanlarını seçmesiyle bu alanı seçtiği için başarılı oldu diyemeyiz ki, değil mi? Aman dikkat. Dünya ünlü klarnet sanatçılarıyla birlikte çalışma. Bu fena değil, bu fena değil ama metnin geneline yayılmış bir vurgu çok daha doğru bir cevaptır. Çok daha yerinde bir cevaptır. Beklenen cevaptır. Bu tek başına yetersiz olur çünkü denizde çok sığ bir ifade. Birçok şeyi saymışken yukarıda. Zürih Operası seçmelerini başarılı bir şekilde geçmesi. Ya Zürih'i bir geçti abi, tamam bu adam, ya bu kadın uçtu gitti falan. Ha, böyle bir şey yok tabii. Bunlardan bir tanesi. Bunlardan bir tanesi, yani onun başarılı olmasını sağlayan etkenlerden bir tanesi o. Doğru cevap kesinlikle Bursa olacak. Bakın arkadaşlar, burada sadece soruyu çözüp geçmiyoruz. Ameliyat ediyoruz adeta soruyu. Didik didik ediyoruz. Bakın tek tek şıklara bakıyoruz, şıkları eliyoruz. Soruya nasıl yaklaşacağınızı söylüyorum. Çok önemli bunlar ve tek tek anahtar kelimeler altı çizili olarak vurgulanıyor. Sizden ricam şu. Acele etmeyin. Bir soru çözün ama hakkını vererek çözün. Burada belki elli tane de soru çözebiliriz. Size bir şey katmadıktan sonra bir faydası olmaz. İçiniz rahat olsun. Çok iyi gidiyoruz. E o zaman hadi bir diğer soruya bakalım. Bu parçaya göre bir metnin şiir olarak kabul edilmesi aşağıdaki hangisiyle ilişkilidir diyor. Şimdi metinden gidelim bakın yine. Gelin metin üzerinden gidelim. Hiç fark etmez. İkisi de yerinde. Bizde çok gelişi güzel şiirler yazılıyor. Çocuk şiir, çocuk şiiri yazıyor. Ben diyorum ki şimdi sen bu şiiri ilk bendini al, kaldır, ortaya koy. Ortadaki bent yukarı çıksın. Oku diyorum, okunuyor. Peki diyorum şimdi bu şiiri aşağıdan yukarı oku. En alttan başlıyor.
Yukarıya doğru okuyor, şiirde hiçbir şey değişmiyor. Peki diyorum sen şimdi al bakalım bu şiiri ve Yahya Kemal Bey'in bu şiirini aşağıdan yukarı dene. Oluyor mu? Olmuyor. Şu şiiri al, olmuyor. Çünkü onlarda bir şiir mimarisi var. Şiir mimarisi bitti. Anahtar kelime bu abi. Şunu yap dedim, bunu yap dedim. Sona saklamış. Şiir mimarisi var diyor. Tamam. Şiir kabul edilmesi için bu mimariye ihtiyaç var diyor. Bakalım. Belirli bir sanat anlayışı. Sanat anlayışı metinde hiç yok arkadaşlar. Şairin duygularını yansıtma gücüyle. Duyguları yansıtmak hiç yok. Çok kişi tarafından okunup beğenilmesi, çok kişi tarafından okunması hiç yok. Bir bütünlük içinde özel bir kurguya, işte bu özel bir kurguya sahip abi. Bir mimari var kendi içinde, bir bütünlüğü var. Ve tersten oku, alttan oku, üstten okuya gelmez bu şiirler diyor. Doğru cevap Denizli olacak. Dizilerin devrik cümlelerden devrik cümle hiç geçmiyor. Bu kadar. Bu kadar. Kendimi metinle sınırlandırdığım zaman da böyle hızlı çözebilirim. Hangisi hoşunuza giderse. Zaten ben taktikleri anlatırken hiçbirinde dayatma yok arkadaşlar. Böyle yapmalısınız, yapmazsanız olmaz falan. Böyle mümkünatı yok bunun. Bu sadece olumsuz sorularda belki bunu söyleyebilirim. Bu vurguyu yapabilirim. Ya olumsuz soru köklerinde metinde başlamak tam bir fiyaskodur. Çok büyük bir yanlıştır. Büyük bir hatadır. Orada mecburuz arkadaşlar. Sınavdaki yaklaşık sekiz dokuz olumsuz soruda yani değinilmemiştir, çıkarılamaz, ulaşılamaz, yoktur, değil, değildir, ne bileyim bahsedilmemiştir, söz edilmemiştir gibi gibi gibi. Onlarca olumsuz soru kökünde şıklarla gitmek zorundayız arkadaşlar. Aksi halde çok net söylüyorum. Yani günde bin tane de soru çözsen o soruya geldiğin zaman iki üç defa metni okumak zorunda kalırsın. O yüzden ben diyorum ki olumsuz sorularda yüzde yüz seçeneklerle başlayın. Onun dışında ulaşılabilirler vesaireler, evet seçenekle gidilmeli. Ama zorlanıyorsanız eğer, zorlanırsanız eğer metinden gidecekseniz de anahtar kelime avı yapmak zorundayız arkadaşlar. Lütfen metni okuyup anlayıp tamam ya ben anladım deyip metne şıklara geçmeyin. Şıklara geçtiğiniz zaman her şık ayrı bir dünya. Sana bambaşka şeyler hatırlatacak ve sen tekrar tekrar düşünmek zorunda kalacaksın. Metinde var mıydı yok muydu, var mıydı yok muydu? Ben de diyorum ki bunlarla uğraşma. Anahtar kelimeni al ya da bir iki tane kelimeleri al ve şıkların üzerine git. Yakaladığın zaman da cevabı yapıştır. O yüzden sizden ricam lütfen metinden de başlıyorsanız, şıklardan da başlıyorsanız fark etmez. Anahtar kelime avı yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kırk dördüncü günde geldik ikinci soru tarzımıza. Hemen bakalım aşağıdaki yargılardan hangisinin bu diyalogdaki şairin diyor, şairin konuşamadım. Şairin sanat anlayışıyla örtüştüğü söylenebilir. Şairin sanat anlayışıyla örtüşmesi. Bakın arkadaşlar, çok nadir videolarda yaptığım bir vurguyu bir daha yapmak isterim. Çok nadir yapıyorum bu vurguyu. Yani gelecek soruları tabii ki daha öncesinde söylüyoruz, konuşuyoruz ama yani neredeyse birebir gelme ihtimali olan bir soru tarzıdır. Lütfen ekran görüntüsü alınsın, kayıt alınsın. Tekrar söylüyorum. Şu an gördüğümüz, konuştuğumuz soru tarzı iki bin yirmi beşte yirmi altıda sonrasında neredeyse birebir gelebilecek soru köklerinden bir tanesi. Çünkü bu sorular gerçekten öğrencileri arada bırakan sorular. Örtüştüğü derken hocam özdeş olan, yani aynı olan, aynı şey, aynı şeyi söylüyorlar. Anladık hocam da şıklara geldiğin zaman hepsi aynı şeyi söylüyor gibi oluyor. Kısacası sizi arada bırakacak şey aslında bu sorudur. Aman dikkat. Hemen bakalım arkadaşlar nedir ne değildir beraber halletmeye çalışalım. Öncelikle şairin görüşü neymiş bir bakalım.
Gazeteci diyor ki şiirde bir musiki olmalı diyorsunuz. Nesirde de böyle bir şey olması mı lazım mı? Gerekir mi böyle bir şey diyor. Şair diyor ki geleneksel resmimizde var diyor. Tamam, geleneksel nesrimizde, düz yazımızda var diyor. Dede Korkut hikayelerini okursanız orada nesir gibi görünen, şiir gibi de okunan kafiyeli yazılar vardır. Benim bazı nesirlerimde de vardır. Kafiyeli bir biçimde ritmik okunabilir diyor. Sonra gazeteci diyor ki bu yadırganıyor mu efendim diyor. Mesela şiir gibi bir nesir, akıcı üslup, arada aliterasyonlar, seyirciler falan. Yadırganır mı bu? Yabancılanır mı? Yani hoşa gitmeyen bir durum var mı diyor. Şair diyor ki hayır. Niye yadırgansın diyor. Yazılır ve oluyor. Eskiden böyle yazıların ismi mensur şiirdi zaten diyor. Yani nesir olarak yazılmış şiir. Tamam, yani bu adam diyor ki şair düz yazıda diyor kafiyeyi kullanalım. Düz yazıda bir ahenk olsun diyor. Tamam hocam anladık. Eyvallah. Şimdi bakalım. Aşağıdaki yargılardan hangisi bu diyaloglu şairin sanat anlayışı örtüştüğü söylenebilir? Hemen bakıyoruz şıklara. Şiir sadece yapı bakımından değil içerik açısından da diğer, e, diğer edebi türler nerede Allah aşkına? Nerede ya? Neyin peşindeyiz? Nerede diğer edebi türler? Yok. Öğretici metin yazanlar amaçlarına uygun olarak açık ve anlaşılır olmaya şiirsellikten kaçınmalı diyor. Bursa'nın B'nin son kısmını okudum, kendimden geçtim. Ya tam tersi bir şey söylüyor. Bu olamaz. Örtüşemez. Tam tersi, zıt. Düz yazı yapısı ve kullandığı ögeler bakımından şiirden farklı olsa da şiirin ahenk unsurlarından yararlanılabilir. Güzel, doğru cevap Ceyhan. Şiirde hikaye, hikayede şiir ögeleri kullanmak umulanın aksine okuru her ikisinden de uzaklaştırır. Hayır canım, öyle bir şey yok diyor adam. Niye uzaklaştırsın diyor. Tam tersi. Bir çekicilik oluşturacak diyor. Ne alakası var diyor. Şiirde olduğu gibi nesirde de kelime seçimi anlatılmak istenene en yakın ifadeyi kurmak için zorunludur diyor. Kelime seçimi zorunludur falan böyle bir şey yok. Doğru cevap Ceyhan olacak, görüyoruz burada. Sayfa yüz yetmiş sekiz yüz yetmiş dokuz size ait olacak. Bir soruda böyle örnek soru koymuşuz çünkü soru çok uzun. Aşağıdaki yargılardan hangisinin bu diyalogdaki sanatçının görüşüyle örtüştüğü söylenebilir diyor. Tamam, hemen bakalım arkadaşlar. Neymiş sanatçının görüşü? Önce yazar, gazeteci soruyor, diyor ki doğuştan gelen sanatsal yeteneği ve sanat tarihi bilgisi yanında sanatçının deneyimle oluşturduğu bir felsefeye sahip olması gerektiğini söylüyorsunuz. Sanatçı diyor ki gittiğiniz okullar, katıldığınız etkinlikler kültürel birikiminizi önemli ölçüde etkiler. Öğrendiğiniz yabancı diller size yeni felsefelerin kapılarını aralar. Zaten felsefe dil meselesidir. Kullandığınız dil düşüncelerinizi şekillendirir. Dil düşünceyi şekillendirir. Aldım. Gazeteci soruyor. Utanmadan devam ediyor. Bak yetti soru, daha ne soruyorsun yani? Onu sormasa bir soru daha ekleyebilirdik belki. Sormuş, uzatmış da uzatmış. Sanatın dünya görüşünün etkisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Tıpkı bir dili önce anlayıp sonra konuşmak gibidir. Sanatın içine girersiniz ve sanat size aynada kendinize nasıl bakacağınızı öğretir. Yani biraz böyle şek- çeki düzen verir diyor. Şekillendirir diyor. Şu var ya şu, bütün bir metnin aslında özü, şekillendirir. Sanat sizi şekillendirir. Aynadan nasıl bakacağınızı öğrenirsiniz diyor. Anladık hocam. Hadi gidelim. Alımlayıcılarına sunum aşaması daha dahil. Adana'dayım. Sanatın bütün süreçleri toplumsal bir içeriğe sahiptir. Allah rızası için. Bakın benim için değil. Allah rızası için. Toplumsal bir içerik. Yukarıda nerede geçti? Ya T harfi yok yukarıda. T, T. Yani şurada T harfi kullanılmamış. Alfabenin T harfi yok. Toplum nerede Allah aşkına? Geç. Sanat bizi doğru sorular sormaya iter.
Tamam, bu ilk baştaki cevaba gidiyor. Eğitmek için yapmasa da eğitir ve düşüncelerimiz, duygularımızı geliştirir, şekillendirir. Doğru cevap Bursa. Net, net, net. Bakın Ceyhan'a diyor ki sanat insani ve toplumsal varoluşa ilişkin birçok görünümün bilimsel metinlerde bulunamayacak dip akıntısını barındırır. Hiçbir şey anlamadık, geç. Denizli bu ne Allah? Belirlenmiş bir etkinlik olması nedeniyle sanat anladık tabii. Anladık, anladık ama gerek yok, gereksiz. Nedeni sanat bütün diğer kurumlar gibi tarih, tarihsellik nerede var Allah aşkına? Sanat sıklıkla tarihsel anımsama için inşa ettiği kendi birikimli ve örtük geleneğine başvurmaktır diyor. Geç Allah'ını seversen. Şimdi doğru cevap Bursa ve her şey yolunda. Tamam hocam, hiçbir sıkıntımız yok. Güzel. Harika bir soru tarzı görmüş olduk. Çok güzel bir soru tarzı hatırladık, öğrendik. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu sorular bizi geliştirecek. Yani yarın bir gün bize tutup da bir metin verir, bir sanatçıyı, bir şairi, bir şarkıyı vesaire anlatır da hangisiyle örtüşür derse anlatılan metindeki anahtar kelimeyi avlamalısınız. Bakın arkadaşlar, soru tarzı ne olursa olsun, konu ne olursa olsun, hatta ders ne olursa olsun, verilen metinde anahtar kelime avlamadığınız müddetçe aklınız karışacak hocam, kafamız karışacak. Sürekli o metni hatırlamaya çalışacağız. Neydi, ne anlatıyordu, neydi, ne... Hayır abi, bak yukarıda metinde şekillendirir ifadesini bulduk abi bu. Bu ya, neyin peşindesin? Şekillendirmeyi bulduk. Nerede yakaladık? Bursa'da geliştirmekle yakaladık. Şekil vermekle yakaladık. Biçim vermekle yakaladık. Yani sizden ricam bize verilen metindeki anahtar kelimeleri bulun. Şıkları gönül rahatlığıyla okuyun. Tamam kardeşim ben okudum zaten, hazırım deyin. İstediği kadar zor olsun deyin. Gelsin deyin. Yani sizden ricam anahtar kelime avı yapmadığınız müddetçe bomboş bir okuma yapmış oluyorsunuz. Şıklar da öyle. Şıklardan başladığınız zaman da öyle. Şıklardan başlıyorum hocam da ben böyle hepsini çiziyorum, hızlı hızlı okuyor. Bu değil abi, bu değil. Adana'da şu var, Bursa'da bu var, orada bu var demek zorundayız. Anahtar kelime, yani bize verecekler üç yüz kelime bir metinde, bir paragrafta şıklarla birlikte üç yüz kelime. Ben iki kelimeyle çözeceğim olayı. Bütün mesele bu. Bütün taktiklerimin aslında özü bu. Kelimeyi aza indirmek, az kelimeyle çözebilmek. Yani kendinizi bir anlamda sınırlandırmak. Ne olursa olsun her videoda söylüyorum. Lütfen yorumlara kapatın arkadaşlar zihinleri. Asla ama asla soruları okurken şöyle olabilir. Lan kesin bu cümleden bu da çıkar demeyiniz. Çıkmaz, çıkmaz, çıkmaz. Çıkar da sınavda çıkmasın. Doğal olarak sizden ricam arkadaşlar, kendinizi sorularda sınırlandırınız. Çok uzattım. Hemen ders notları kitabımızın içindekiler kısmına gidelim. Tiklerimizi atalım. Hadi gelsin. Evet arkadaşlar, ders notları kitabımızın içindekiler kısmı kırk dördüncü gün, harikasın. Videomuz tamamdır. Notlar üzerinden soru kökünü aldık ve günün ödevini de yaparsanız buraya güzel bir tik atmış olursunuz. üç tiki de tamamlayarak gidin ki gönlümüz rahat gidelim. İçimize böyle sine sine gidelim ki bundan sonra yapacağımız kamplarda, kitaplarda, videolarda vesairelerde şu rahatlık olsun. Ya kırk dokuzu bitirdik biz. Yani bu öğrenci bu gelişme aşamasını tamamladı. Atıyorum sıfırdan paragrafı bitirin ki yarın bir gün yeni sürpriz paragraf kampları, yeni kitaplar olduğu zaman diyeyim ki ben ya bu adam sıfırdan paragrafı bitirdi geldi. Yani bunun temeli var. Doğal olarak daha rahat anlatabileyim. O yüzden lütfen kırk dokuzu çok iyi bitirin. Sıfırdan paragrafı çok iyi bitirin. Ve sonrasında show bizimle olsun, başlasın hocam. Bir sonraki videoda kırk beşinci günde görüşmek üzere. Kolay gelsin.